Arkadaşlarınızla kahvede okey attığınız günleri özlüyorsunuz değil mi? Telefonda okey oynamak da hiç keyif vermiyor biliyorum. İşte tüm bu dertlerimizi dindirmek için yerli ve milli kıraathane Steam'de sizleri bekliyor. Old School Games tarafından yapılan oyun bir kahvede ne olması gerekiyorsa hepsini düşünmüş. Tek yapmanız gereken arkadaşlarınızla saat belirleyip kahvede buluşmak. Evet, yanlış duymadınız, bu oyun online olarak oynanıyor ve kahvede oynadığınız tüm oyunlar mevcut. Halen daha geliştirilmekte olan bu oyunda dostlarınıza çay, oralet, ıhlamur ve kola ikram edebiliyorsunuz. Oyuna başladığınızda ister dışarıdan ister içeriden bir masa bulup arkadaşlarınızla oyuna dahil olduğu anda yönetici oyunu seçip hemen aksiyon başlıyor. Yapımcı geliştirmeler devam ederken biz değerli kullanıcıları da unutmayıp Instagram adreslerinde isteklerimizi dinliyor. Birçok kullanıcı içeride klima var mı, çaycı çağrılıyor mu, sessiz olun diyen dayılar olacak mı demiş ama çok hoşuma giden bir soru olarak televizyon varsa istediğimiz bir videoyu oradan açabilir miyiz demişler. Ve tabii ki geliştiriciler bu yorumu kırmamış ve evet bunu oyuna ekleyeceğiz demişler. Çok enteresan öneriler de yok değil. Örneğin taş çalma olacak mı, arkadaşımıza tokat atabilir miyiz, çaycı Hüseyin garson olsun ve tuvalete gitme fonksiyonu olsun, böylece oyuna mola verilsin tarzında. Eklenmesi gerekenler arasında ben de birkaç şey belirtmek istiyorum. Son zamanlarda oyunlarda finisher'lar oldukça popüler. Oyunda normal biten veya okey vuran kişi finisher atarsa oyun kat kat zevkli olur gibi geliyor bana. Ya da batak atarken zıbam zıbam masaya vurma efekti eklenmesi de güzel bir fikir bence.
Kaldılar? Bir de.
İnanın heyecanla beklediğim oyunlardan birisi haline geldi. Hem Türk yapımı olup hem de istekleri dinleyen bir stüdyo olması gerçekten çok iyi. Kardeşler Kıraathanesi ismiyle şu an Steam'de bulunan oyun 2024'ün sonlarına doğru çıkacak. Hemen gidip destek olmak için istek listenize ekleyin efendim. Ve böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Bir başka oyun incelemesine görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.